Oradan seni tanıdım abi. İyi ki de tanımışım. Şu an sahada bana çok şey öğrettin. Hani aslında insanların bir korkusu var. Gidersem bana ne yapar? Gidersem bana tokat mı atar? Gidersem bana küfür mü eder? Yani karşıdan nasıl bir tepki geleceğini, karşı cinsin sana nasıl bir tepki vereceğini kestiremiyorsun. Ve sahaya çıktığında senin arkanda seni koruyan birisi olduğunu bilmek o sahayı çok daha rahat bir şekilde deneyimlemene yardımcı oluyor. Hani gidiyorsun, tamam, tek başınasın, bunu yapmayı deneyebilirsin ama tek başına olduğun zaman başına gelecekleri kestiremeyebiliyorsun. Bilmiyorsun çünkü tecrübesizsin. İlk defa yürümeye başlayan bir çocuk gibi bir şeysin orada.
Evet.
Hani ayakta durman zor, kendine güvenmen zor. Hani adım atmışsın, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ama arkanda birisi seni bekliyor. Hani başına bir şey gelse seni koruyacak. Onun bilincinde olduğun zaman gidip sahada kızlarla rahat rahat konuşabiliyorsun. Değişik bir şey.
Ve doğru yaklaşım tarzlarını da öğrenmiş oluyorsun. Yani şunu yap, bunu yapma, bak şu yaptığın hatalıydı, böyle yaparsan çok daha iyi olur gibi dönütler alabiliyorsun anında.
Aynen öyle. Şimdi ben gidiyorum. Uğur abi beni izliyor. Hatalarımı söylüyor. Bunu bunu yaptın. Bunu bunu doğru yaptın. Bunu bunu yanlış yaptın. Gülümsemen güzel. Bak kombinin güzel olmuş. Şu hatayı yaptın. Bunu yapma. İşte gergin görünüyorsun. Başını eğiyorsun.
Hatta seninle biz beraber setlere de girdik.
Dışarıdan benim... Hı hı. Evet.
Starbucks'ta dahil, yanımızdaki masadaki kızlarla dahil uzun uzun sohbet ettik. Biraz onları anlatabilir misin?
Evet. Yani şu şekilde biz bir masaya oturduk Starbucks'ta. Hani bir ara verelim. Kahve molası dinlenelim dedik. Bir masaya oturduk böyle. Yanımız dibimizde de boş bir masa var. Hani böyle 20 santim falan aramızdaki mesafe. Gelip iki tanesi oturdu. Ben gülmeye başladım. Uğur abiye bakıyorum. Yani ismini hitap etmemde bir sıkıntı yok sanırım. Herkes tanıyor zaten.
Yok.
Uğur abiye bakıyorum, gülümsüyorum. Hani ne zaman başlayacak diye. Birden laf attı. Aradaki aralarında muhabbet ettiği konuyla ilgili life game yaptı diyebiliriz. Oradan muhabbet açıldı. Konuştular, ettiler. Güzel bir noktaya geldi. Hani Instagram alma noktasında da hani sevgilileri olduğu için sonuç alamadık tabii. Ama hani kızlar gayet istekli bir şekilde konuştu. Uğur abinin tecrübeli olduğu hani ya size şöyle söyleyeyim. Konuşmaya başladığında bizim oturduğumuz masada 3 tane sandalye vardı. Biz iki masada oturuyoruz. Sağımızda kalan sandalye boştu. Ayaklarını uzatmış, bacak bacak üstüne atmış, geriye yaslanmış. Hani askerlik arkadaşıyla muhabbet edermiş gibi umursamadan muhabbet etti ve çok etkili oldu. Niye? Çünkü orada şunu düşünüyor.
Şu aklının bir köşesinde. Ben arkadaşlarımla muhabbet ediyorum ve karşı tarafta sizin niyetinizi, hani ne kadar rahat olduğunuzu, gergin olduğunuzu görüyor, kendini ona göre konumluyor. Siz rahat olursanız karşınızdaki de rahat oluyor. Bunları gösterdi bana diyebiliriz.
Evet, yani olayın bizzat içinde olduğun ve olabileceğini görmen açısından bu çok önemli bir şey.
Evet.
Ben bunu <clears throat> eğitimlerde yapıyorum. Yani öğrencimi, katılan kişiyi yanıma alıyorum. O şekilde beraber setlerde nasıl konuşulacağını, ne yapılacağını birebir görmesini sağlıyorum. Yani kişi uzaktan kalıp izlerse çok etkili olmayabiliyor. <clears throat> Ancak senle birebir olayın içine müdahil olursa o zaman çok daha etkili oluyor.
Yani şöyle abi dediğim gibi hani o güveni veriyorsun. Arkamda senin olduğunu biliyorum. Mesela hani aklımın hayalimin kesmeyeceği, yani düşünmeyeceğim bir kıza gidip hani kız 1.90 boylarında. Yani senin de boyun uzun abi. Bunu söylememde bir sıkıntı yoktur umarım. Yani gidiyorsun, kızla rahat rahat konuşuyorsun. Kız nereden baksan 19'luk bir kız ve yani uzun uzun sohbet edebiliyorsun. Neredeyse numarasını alacaktın. Onun da sevgilisi çıktı. Ki yani doğru olduğu kesin. Onu kapmamaları mümkün değil. İnanılmazdı. 2 dakikada ortamı kuruyorsun. Yani ne söyleyeceğini biliyorsun. Ya bu yani day game'in gerçekten başarılı ve yapılabilir bir şey olduğunu ben sahada gördüm. Onu söyleyebilirim.